Merhaba arkadaşlar, şimdi benim adım Abdussamed Hakkı Yıldız. Şimdi size Minecraft'ta Ender Dragon nasıl öldürülür ve nasıl bulunur bunu anlatacağım. Yeni dünya oluşturacağız. İlk önce isim koyalım. İsmimizi koyduk şimdi. Can, cansız modu ayarlayalım. Şimdi şifre R O B O T, yani robot şifresini giriyoruz. Şimdi oyunu açıyoruz. Oyun açılıyor. Evet, açıldı. Şimdi bir kuyuda bulacağız kendimizi. Yukarı çıkacağız. Şimdi biraz daha da yukarı çıkıyoruz. Karşımızda bir köy var. Şimdi köye gireceğiz. Şimdi şuradaki kuyuyu görüyorsunuz değil mi? Kuyuya gireceksiniz. Bir kova alacağız. Ve suyu boşaltmaya çalışacağız. Boşaltıyoruz şimdi. Bayağı derin bir kuyu söyleyeyim size. Şimdi kırdığımızda böyle bir sürü su çıktı. İstediğiniz bir tane kırayım ve aşağı in. Şimdi bu yoldan gideceğim. Şimdi çıktı, girdiğimizde birkaç tane zombi var. Elimize elmas kılıç alalım.
Buraya giriyorsunuz böyle. Bir zombi skelet'ı. Bir tane zombi ağı var. Şimdi kılıç bölümünden Ender gözünü alıyoruz. Şuradaki blokları yerleştiriyoruz. Bu, bu geçit zaten bu mahzende hazırdan olduğu için, burası mahzen hazırdan olduğu için geçidi kurmaya gerek yok. Hemen sadece bunları yerleştirmek yeter. Şimdi buraya geldik. Yukarıya doğru kazacağız. Yukarı doğru kazıyoruz ve en sona çıkabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sürü Enderman'lar var. Şimdi şuradaki blok, şuradaki stone'ları görüyorsunuz. Burada böyle küreler var. Yani kalkanlar. İstediğiniz bir şekilde patlatabilirsiniz. Ben, ben mesela ok alacağım. Böyle attığınız zaman parçalanıyor. Bütün hepsini parçalayacak, patlatacaksınız ki Ender Dragon buradan can alıyor. Can oluyor. Bakın gördüğünüz gibi burada bir hat oluşuyor. Hepsini patlatacaksınız. Sıra, sırayla değil, istediğiniz gibi patlatabilirsiniz. Mesela ben bu şekilde gidiyorum. Bunu kırmak için T N T alırım. Mesela T N T ile kırılmıyor. İsterseniz her şeyle kırabilirsiniz. Bak. T N T. Bak. Şimdi biraz da patlayacak. Bakın gördüğünüz gibi kafes kırıldı ve patladı. Bu çakmakla bile kırabiliyorsunuz. Burada kafes olduğu için kafesi kırmamız gerek. Veya T N T koymamız gerek. İsterseniz Patlayacak şimdi. Arkadaşlar sizce size Ender Dragon'u öldürmenin kısa yolunu göstereceğim. Elmas kılıç alın. Bakın görüyorsunuz değil mi? Buraya yumurtluyor Ender Dragon. Şimdi buraya geldiğinde uzun süre durduğu için vurabilirsiniz. Görüyorsunuz birkaç tane Enderman var burada. Enderman'e boş ver, Ender Dragon saldıracaksınız. Ender Dragon böyle bir şey. İsterseniz ok da atabilirsiniz. Ben kısa yolu deniyorum. Ok nasıl olur göstereyim. Uzaya büyük olsun. Bakın ok vurdum. Ama tepesinden vuracaksınız. Ama ben bakın canı hemen azalıyor. Ama bayağı güçlü bir canlı modda olsa bayağı güçlüdür. Canlı modda olsaydı bu alev püskürtüyordu. Geliyor birazdan. Gel bakalım. Bakın Ender Dragon gene kaçıyor. Ne yapayım bilmiyorum. Etrafta dolanıyor. Sonra buraya gelecek gene. Bakın geldi. Şimdi o bayağı kılıç yedi. Etrafta gene dolanıyor. Burada yumurtluyor aslında. Kaçtı gene.
Bakın şimdi öldü. Öldürdük onu. Arkadaşlar. Bir puan yani. Bakın merak ettiniz mi? Burada yumurtası var. Işınlanıyor. Onu boş verin zaten. İsterseniz alın. Şimdi geçide giriyorsunuz tekrar. Böyle yazılar çıkacak. Tebrik yazısı gibi bir şey. Sonra atlıyorsunuz. İşte arkadaşlar böylece Ender Dragon'u öldürmüş olabiliyorsunuz. Bayağı puan kazanıyorsunuz bununla. Şimdi arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kapatıyorum.